Hadi kuzum, aç ağzını. Hadi yavrum, hadi aç, hadi, hadi.
Bu kadın.
Bu kadın mı? Lan senin bu kadın dediğin senin anan ha. Bana bak, ağzını topla, ağzını yırtarım senin. Anan bu kadın senin.
Senin anama ana dediğin güne yazıklar olsun be. Sana kardeş dediğim güne yazıklar olsun.
Hadi kuzumun kuzusu. Kendin için değil, karnındaki bebeğin için. Hadi.
Anneme. Anneme ne yapıyorlardır şimdi?
Hadi. Hadi ama çocukluğundaki gibi. Hadi ham ham ham.
Anneme ne yapıyorlar? Anneme ne yapıyorlardır şimdi? Ne yapıyorlardır babaanne, annem? Annem.
Antakya'daki bağlantınız kim? Antikaları nasıl gönderdiniz oraya?
Cevap ver. Nerede Cemre? Sen mi yardım ettin ablanın kaçmasına?
Kaçak olan kızınla bağlantıyı kim geçiyor? Söyle, oğlun mu?
Cevap ver. Nerede Cemre? Söylesene lan!
Bin kez sordunuz, bin kez söyledim. Ben yardım etmedim.
Benim yüzümden. Kendi annemi benim yüzümden götürdüler babaanne. Be- benim yüzümden götürdüler. Ya Cemre'yi bulamazlarsa? Ya annemle Civan'ı bırakmazlarsa? Ya benim annem bir daha dışarı çıkmazsa ben, ben ne yapacağım ben? Ben, ben ne yapacağım? Ben çok pişmanım ben. Ben ne yapacağım? Ben Cemre'nin hırsını annemden çıkarttım. Anneme kıydım, ben yanlış yaptım. Ben, ben kendi anneme kıydım. Ben annemi istiyorum. Annem, annem gelsin.
Annem, annem, annem. Kimmiş senin annen? Bak bakayım gözüme. Kimmiş? Ne analık yapmış sana? Gözüme bak da söyle. Ne analık yapmış? Şu kadarcıktın be. Şu kadarcıktın. O ana olacak kadın. İlk göz ağrımda, ilk göz ağrım deyip ablanın peşinden koşup seni bir kenara ittiğinde, anan ablanı eylerken sen kimin eteğine koştun? Sen kimin arkasına saklanırdın bir kabahat işlediğinde? Kim koruyup kolladı seni? Kim koynunda yatırıp da avuttu? Kim? Kim büyüttü seni be? Kim?
Ben büyüttüm. Ben. Nankör. Doğurmuş da ana olmuş ha. Bir doğurmadım seni be. Bir doğurmadım.
Babaanne, babaanne. Babaanne. Babaanne.
Bir doğurmadım seni be.
Yangın çıkarıp kız yapmış süsü vereceksin. Devam iş bittikten sonra. Anladın mı beni? Çocuğa zarar gelmeyecek, unutma.
Ne dediysen o.
Buraya neden geldiğini biliyorum. Ama istediğini alamayacak. O korkan tuzağına bir kez düştüm. Bir kez inandım ona. Beni bir kez daha kandıramayacak. Bizi bir kez daha avlayamayacak. O korkakların hiçbirine teslim olmayacağız. Hiçbirine. Ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar. Biz daha güçlüyüz. Biz haklıyız. Tuzaklarından kurtulduk. Oyunlarını bozduk. Yine kurtulacağız. Yine bozacağız. Biz o korkakların zulmüne teslim olmayacağız.
Tamam Şahin abi.
Durmayacaklar biliyorum. Biz de durmayacağız. Herkesin korktuğu başına gelene kadar, kötülükleri bitip gerçekler ortaya çıkana kadar durmayacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.